Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda bakıyorum videomuza. Tabii ki de Minecraft'ta değiliz ve bugün yeni aldığım Minecraft şeyini açıyorum. Creeper falan kalmamış maalesef. Gelene kadar bitirmişler. Bunu açacağız illa. Hemen açalım. Hop. Hadi. Açabiliyorsun. Aha, o ne? Aha, bu ne oğlum? Açın. Açamıyoruz ki. He. Hop. Paketleme yapmışlar. Ve gördüğüm oyuncak. Nasıl açılıyor lan bu? Şurada bir... <laughs> Bu ne? Oğlum. Arkadaşlar bu nasıl açılıyor? Ah, açtım. Bu muydu oğlum içinde sadece? Yemin et. Hop, sadece bu çıkamaz. Sadece bu mu çıktı? Çıkan bu. Bu zenci abla. Minecraft filminde vardı. Elindeki bu arada kazma. Göstereyim şöyle. Kazma tutuyor. Tahta kılıç. Ne? Bronz, gümüş kılıç bile olabilir de. Oğlum. Ne alaka? Kazıklandık lan. Allah belasını versin böyle oyuncu. Neyse. Koleksiyonluk. Kaldı. Şunları şöyle zaten yapalım. Güzel. Ben bunu nasıl yerleştireceğim? Arkadaşlar, arkasında şöyle bir şey var ama böyle göstermem lazım. Ablayı göstermeyiz bize. <laughs> Ya olaya bak ya. Bu çıkıyor mu? Yok, yapıştırmışlar. Gördüğünüz gibi. Oğlum ya, olaya bak. O kadar da heyecanlanmıştım ha. Şöyle mi kullansam böyle mi? Okey, şöyle mi kullanayım? Yoksa şöyle mi? Şöyle. Nasıl kullanayım? Vallahi bilmiyorum. Allah belasını versin bir oyuncak. <laughs> Oğlum o kadar heyecanlanmıştım lan. Olaya varmış. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.